Vahid ve Kahhar ismini biliyorsunuz. Rabbimiz ayet-i kerimede öyle buyurmuştu. Kıyamet günü herkes dizüstü çökmüş. Kimse ne konuşabilir ne de kıpırdayabilir. Rabbimiz soruyor. Limenil mülkül yevm. Bugün mülk kimindir? Soruyor. Hiç kimse cevap veremez. Cevabı yine o veriyor. Lillahil vahidil kahhar buyurur. Mülk, her şey, herkes, El Esmaül Hüsna'nın kendisine ait olduğu vahid olan Allah'ındır. O kahhardır. Kim ona sahip çıkmışsa, benim demişse, bence demişse onu kahreder. Onu ondan alır. Böyle alınca ne olur? Bu onun felaketi olur. Onun için burada her şeyi ona teslim etmek lazım. Vahid ve kahhar olan sensin ve her şeyin sana aittir.